Baba sen ölürsen ben ne yapacağım?
Niçin mi?
Tekrar başkan oldun. Rehberliği de bırakmıyorsun. Çok yormuyor musun kendini?
Çok çalışıyorsun başkan, çok. Çalışma ya, karıştırma. Her şeye burnunu sokma.
Onun için burada oturuyorum ben.
Bakalım daha ne kadar sürecek. Nerelere imza attığına dikkat et.
Tam da buldun korkacak adamı.
Biz çok gördük önceden korkmayanları.
Eğer onu öldürmeye kalkarsan ben de seni yaşatmam! Yaşatmam!
Kim kimi yaşatmıyor lan? Kim kimi yaşatmıyor? Silah kimin elinde ha? Silah kimin elinde? Gelmeyin lan üstüme.
Bayılıyorum size ya. Laurel'le Hardy.
Bu ülkede kimin ölümü ne işe yaradı?
Yaramadı mı? Ben burada işimi yapıyorum. Memleketi satmıyorum. Kendi şerefsiz diye herkesi şerefsiz sanıyor.
Adam yine bağırıyor ya. Huzur yok evde, huzur.
Oğlum sen kendi iç huzurunu kendin yarat. Sana mı bağırıyor adam?
Şunu kapatır mısın?
Açsam?
Başka bir açılışa bekleniyorsun.
Çok mu kötü?
Korku insanı doğru bildiğini yapmaktan alıkoyar. Ya evinizde oturup korkacaksınız ya da çıkıp doğru bildiğinizi yapacaksınız.
Bir insan bir insandan ne zaman giderdi? Unutunca.
Unutunca.
Demek ki hiç gitmeyeceksin.